bir, iki, üç. Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün eşim Emine ile birlikte sizler için İslamiyet öncesi Türk Tarihi ünitesinden soru cevap yapacağız. Bu şekilde hem bilgilerimizi pekiştirmiş olacağız hem de ekstra bilgilere yer vereceğiz. Şu an kendisi çok heyecanlı. Arada oraya bakıp arada bana bakabilirsin. Soruları da sana şöyle vereyim. Sen de bana soruları ardı ardına sor hızlı hızlı. Ben de arkadaşlara cevaplarını açıklayayım.
Tamam. Ee, Birinci sorumuz, Göktürk Devleti kim tarafından kurulmuştur?
Birinci Göktürk Devleti'nden bahsediyorsak eğer bu Bumin Kağan'dır ve Birinci Göktürk Devleti'nin en parlak dönemi de Mukan Kağan tarafından yaşatılmıştır bu devlete. Önemli mi? Önemli. iki bin on altı yılında Genel Kültür Genel Yetenek Sınavında tarihte birini sordular. Ö A B T'de ise birini sordular. Yani Birinci Göktürk Devleti'nin hem en parlak dönemi hem de kurucusu iki bin on altı yılında soruldu. Buradan hareketle hemen şuna değinelim. İkinci Göktürk Devleti'nin kurucusu kimdir? Kutluk Kağan'dır. Hatta dağınık halde bulunan Türkleri derleyip topladığı için kendisine İlteriş unvanı da verilmiştir.
İkinci sorumuz. Orhun abideleri üzerine Türkiye'de ilk çalışmayı yapan kişi.
Orhun abideleri günümüzde Moğolistan sınırları içerisinde bulunuyor. Üç tane kitabe var burada. Bir tanesi Vezir Tonyukuk, bir tanesi Bilge Kağan, bir tanesi ise Kültigin adına dikilmiştir. Ve bunun dışında bu konuda çalışma yapan ilk Türk ise Necip Asım'dır. Ya.
Yerleşik yaşama geçen.
Bilmeme niye şaşırıyorsun? <laughs> Bilmeme şaşırmana gerek yok ki. Ben tarih öğretmeniyim, yıllardır bunları anlatıyorum zaten.
Ama ben, bana farklı geldi.
Tamam.
Diğer sorumuz. Yerleşik yaşama geçen ilk Türk devletinin adı nedir?
Şimdi yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti Uygurlar da hani bu soru kolay. Bu daha önemli olan bu adamların yerleşik yaşama nasıl geçtiği. Şimdi Uygurlar Maniheizm denilen bir dini kabul ediyorlar. Ve Maniheizm dinini kabul edince ne yapıyorlar? Artık Maniheizm dini onlara savaşmayı, kan akıtmayı, et ve süt ürünlerini yasaklıyor. E böyle olunca bu adamlar taş mı yiyecekler? Hayır, ne yapacaklar? Ot yiyecekler. Bizim buzdolabı gibi. Buzdolabının her tarafında ıspanak, soğan, yeşil soğan, onlar bunlar var. Uygurlar gibi yaşıyoruz aşağı yukarı tam olarak. <laughs> Şimdi e, bu adamlar taş mı yesinler? Hayır. Et, süt ve süt ürünleri yemiyorlarsa ot yiyecekler. E, tarım yapmak zorunda kalıyorlar. Tarım yaparken de ektikleri ürünlerin başında beklemek zorunda kaldıkları için yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti Uygurlar oluyor.
Evet. Uygurlarda ressamlara ne isim verilirdi?
Bu benim en çok karıştırdığım şeylerden biri. Uygurlarda ressama bedizci, Uygurlarda öğretmene bahşi adı verilir. Nereden bunu ben aklımda tutuyorum? Genel olarak yani ilk öyle tutmaya başladım üniversite çağlarımda. Bedizci, ressam iz bırakanlar değil midir? Evet. E, bedizci de ressam. E, geriye kalıyor bahşi, o da öğretmen.
Evet.
Diğer sorumuz. Türkistan'ın Araplaşmasını engelleyen Türk devletinin adı nedir?
Orta Asya'nın Araplaşmasını ya da daha doğru bir tabirle İslamlaşmasını engellemeye çalışan Türk devleti Türgişlerdir. Türgişler Emevilerle Yevmel Arap, Haristan, Vakatüşşüp gibi savaşlar yaptılar ve bu savaşlarla Emevileri mağlup ettiler ve Emeviler tarafından İslamiyet'in Orta Asya'da yayılmasını engellediler Türgişler Sulu Kağan döneminde. Peki <laughs> aşkım şaşırma ben bunları bilince. Şimdi e, İslamiyet'in yayılışını Orta Asya'da engelleyen sorulursa bize Türgişler diyoruz ama Kafkaslar'da engelleyen sorulursa Hazarlar diyoruz Belencer Savaşı'yla. Hızlı.
Diğer sorumuz. Türklerin Orta Asya'dan göç etmelerinin sebepleri arasında neler bulunmaktadır?
Ya aslında bu yorum sorusu ama Türkler Orta Asya'da zaten zor yaşıyorlar. Evet, ilk ana vatanımız Orta Asya'da zaten e, karasal bir iklime sahip ve bunun yanı sıra bozkır kültüründe yaşamak gerçekten çok zor. Göçebe hayatta yaşıyoruz. Gündüz artı otuz derece atıyorum, gece eksi on derece. Bu kadar sıcaklık farkında tarım da yapamıyorsun. Tarım yapamayınca full hayvancılıkla uğraşıyorsun ama bir hayvan hastalığına yakalanıyor hayvanların. E, bin tane hayvanın telef oluyor. Ekonomik kayba bak. E, insanlar kurban kesemiyor, kesemiyor günümüzde. Oradan yola çıkın işte. E, bunun dışında bir de Çin ve Moğol baskıları var. E, fazla bir nüfus artışı var. E, bu da bizim Orta Asya'da artık kendi topraklarımıza sığmamamıza neden oluyor. Bu sebeple Türkler dünyanın neredeyse her yerine göç ediyorlar.
Diğer sorumuz. Kavimler göçünün sonuçları nelerdir?
Şimdi kavimler göçünün sonuçları uzun uzadıya çok olur ama şöyle bir kavimler göçü üzerine değinelim. Kavimler göçünü başlatan hükümdarın adı aslında Balamir Kağan'dır. Asya Hun Devleti zayıflayıp parçalandıktan sonra Çin esaretine girmeye başlıyor. Bunun üzerine Balamir Kağan ben Çin esaretine girmektense vatanımı terk ederim diyor ve Orta Asya'dan yola çıkarak Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya, bugünkü Macar topraklarına geliyor. Orada bulunan barbar kavimleri yerinden oynatıyor ve orada Avrupa Hun Devleti'ni kuruyor Balamir Kağan. Peki sonra ne oluyor hocam? Sonra şu oluyor. Balamir Kağan devleti kuruyor ama o barbar kavimler Avrupa'nın içlerine doğru ilerledikleri için Roma'ya saldırmaya başlıyorlar. Ve Roma ikiye ayrılıyor değerli arkadaşlarım. Roma ikiye ayrıldıktan sonra da zaten o barbar kavimler Hristiyanlığı kabul edecekler. Kilise aşırı güçlenecek. Kilise aşırı güçlenince skolastik düşünce güçlenecek. Yani dogmatik düşünce. E orada barbar kavimlerden kaçan halk feodalitedeki beylere sığınacak ve feodalite güçlenecek. Roma ikiye ayrılacak. İlk çağ sona erecek, orta çağ başlayacak gibi sonuçlara ulaşabiliriz.
Evet.
Yine Zeki Hoca ve yine eşi şaşırıyor bilgiye.
Evet.
Doğru mu diye kontrol ediyorum diyormuş.
Tamam, sağ ol. Sağ ol.
Şaka. Orta Asya Türk devletlerinde devletin doğu batı ya da sağ sol olarak ikiye ayrılıp yönetilmesine ne isim verilir?
Doğu batı ya da sağ sol olarak ikiye ayrılmasına ikili teşkilat adı verilir de ikili teşkilat aslında kolay bir soru olmuş. Biz bu konuyu biraz açalım. İkili teşkilat dediğimiz sistemde diyelim ki ülkeyi doğu batı olarak ikiye ayırdık. Doğu batı olarak ayırıyoruz. Doğuda hükümdarın kendisi oturuyor. Yani asıl hükümdar oturuyor. Neden? Çünkü güneş doğudan doğuyor. E, o yüzden doğu kutsal. Hükümdar aslen orada duruyor. Peki batıda hocam? Batıda da hükümdarın kardeşi Yabgu unvanıyla duruyor. Da size sorayım ya da sana sorayım. İkili teşkilat iyi midir, kötü müdür?
Ee, iki yönü vardır bence. Hem iyi hem kötüdür.
Aynen öyle. Hem iyi yönü var hem kötü yönü var. İyi yönü şudur. Ülke yönetimini kolaylaştırırız. Bir de kötü yönü var. Kötü yönünde ise ya batıda bulunan küçük kardeş ya da Yabgu doğuda bulunan asıl hükümdara saldırırsa asıl hükümdar ben olacağım diye. E bu da iç savaşa neden olur. İç savaşta devletlerimizin ömrünü ne yapar? Kısaltır.
Peki, Orta Asya Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı danışma meclislerine ne denir?
Ya bu soruyu da görüyor gibi oluyorum cevabı ama biraz kopya çekiyor gibi oluyorum. Kurultay, keneş, kengeş, toy bunlar danışma meclisleridir. Şimdi bu meclisi de biraz değerlendirmek lazım. Bak kurultay, toy, keneş, kengeş bunlar e, meclislere verilen isimdir. Ama farklı devletlerde farklı isimler de var. Örneğin Hazarlarda İhtiyarlar Meclisi, Avrupa Hunlarında Seçkinler Meclisi, Bulgarlarda yani Tuna Bulgarlarında Millet Meclisi gibi isimler veriliyor. Fakat bizim için daha önemli konu şu aslında bence. Bu meclis iki faktörlü olarak ele alınmalı. Bir danışma meclisi, bir de demokratik meclis. Eğer son söz hükümdara aitse danışma meclisidir. Sadece danışır, son sözü hükümdar verir. Ama hükümdar bazı durumlarda, e, kurultay bazı durumlarda hükümdarı bile tahttan indirebiliyorsa o zaman demokratik meclistir. Ve iki tane bilgi vermek istiyorum. Kurultaya katılma hakkına toygun adı verilir. Kurultaydaki oturma düzenine de orun adı verilir. Orun soruldu daha önce. iki bin on sekizde olabilir. Gelelim yeni soruya. Bana gösterme, gösterme bana. Kopya çekiyorum diyecek şimdi.
Ama bak,
Herkes hocam baktınız söylediniz diyecek bana.
ama bakma.
Ya ama gözüm gidiyor. Sıradaki soru ne diye cevaba bakmıyorum. Evet bak dinliyorum.
Sıradaki sorumuz. Orta Asya Türk devletlerine toplumsal yapıyı oluşturan unsurların küçükten büyüğe doğru sıralanışı.
Orta Asya'da toplumsal hiyerarşi, hiyerarşiyi saydığımızda şöyle sayıyoruz. Bir nefeste sayın siz de. Oguş, Uruk, Boy, Budun, İl. Oguş, Uruk, Boy, Budun, İl. Sorması kolay, say bakalım.
Oguş, Uruk, Boy, Bodun, İl.
Aferin kız. Oguş aile, Uruk sülale, e, boy, bot yani aşiret gibi düşünebilirsiniz. Budun millet, il, devlet. Geçelim yeni soruya.
Türklerin tarih boyunca kullandıkları takvimler nelerdir?
Türklerin tarih boyunca kullandığı takvimleri ben hep on iki Hacerim diye kodluyorum. on ikide on iki hayvanlı Türk takvimi, H'de Hicri takvim, R'de Rumi takvim, C'de Celali takvim, M'de de Miladi takvim var. Bu takvimlerin tamamı güneş yılı esaslıdır. Sadece Hicri takvim ay yılı esaslıdır. Kameri takvim. Ne oldu?
Harika.
E, harika tabii, bildim soruyu. <laughs>
Diğer sorumuz.
Evet.
Türklere ait olan altın elbiseli adam zırhı nerede bulunmuştur?
Altın elbiseli adam zırhı Esik Kurganı'nda bulundu. Günümüzde de Hermitaj Müzesi'nde sergileniyor. E, Rusya'da Hermitaj Müzesi. Kültürel bir patlama yaşıyorsun şu an. E, ve altın elbiseli adam zırhı direkt olarak sorulmasa da bize yorumlatılabilir. Altın elbiseli adam zırhını Esik Kurganı'nda buluyorsak, kurgan oda şeklinde mezar. E demek ki adamlar zırhıyla birlikte gömmüşler. E ölülerin değerli eşyalarıyla birlikte gömüldüğü sonucuna çıkarabiliriz buradan. Bu da ahiret inancıdır. Bunun dışında bize ahiret inancını gösterir. Bunun dışında adamlar altından zırh yapmışlar. Demek ki maden işlemeciliğinde iyiler diyebilirim. E bunun dışında altının gramı olmuş bin yedi yüz bin sekiz yüz lira. Bu adamlar altından bile zırh yaptılarsa ekonomileri iyidir şeklinde de basit bir yorum yapabilirim.
Asya Hun Devleti'nin başkenti neresidir?
Ya aslında bu sadece Asya Hun Devleti'nin değil, pek çok Türk devletinin başkenti Ötüken'dir. Asya Hun Devleti'ne başkentlik yapmıştır, Göktürklere yapmıştır, bir süre Uygurlara yapmıştır, bir süre Kırgızlara yapmıştır. Çünkü Ötüken toprak ana olarak, kutsal vatan olarak ya da Türk memleketlerinin yüreği olarak bilinmektedir.
Harika. Diğer sorumuz. Metehan'ın Çin'i yenilgiye uğratmasına rağmen Çin'e yerleşmemesinin sebebi nedir?
E zaten daha sonra bunu Tabgaçlar'da görüyoruz. Çin'e Çin'i fethetmesine rağmen ya da onları yenip onların ülkelerine yerleşebilme ihtimalinin olmasına rağmen Metehan bunu yapmıyor. Neden yapmıyor? Asimile olmamak için yapmıyor. Vergiye bağlıyor ama içlerine yerleşmiyor. Asimile olmamak için, yani milli benliğini kaybetmemek için. Peki bunu daha sonra Tabgaçlar yapıyor. Bu hataya düşüyorlar. Zaman içerisinde asimile oluyorlar arkadaşlar. Çünkü Çin'in kültürü çok yerleşik ve çok katı bir kültür. Bakın Türklerin kültürü de öyledir. Çok yerleşik ve katı kültürdür ama adamlar bizi direkt olarak asimile edebiliyorlar. Demek ki onlarınki bizimkine göre daha katı ve yerleşik bir kültür yorumunu yapabilirim.
Diğer sorumuz.
Tamam, hızlı hızlı.
Budizmi benimseyen Göktürk Devleti hükümdarı kimdir?
Budizmi benimsemeye çalışan diyelim biz ona Tapo Kağan. Tapo Kağan biraz cesur bir adam. Bak ne yapıyor biliyor musun Tapo Kağan?
Diyor ki kurultayda ben bundan sonra Budizme inanıyorum. Budizme geçeceğim diyor. Diyor ki kurultay sen öyle kafana göre Budizme geçemezsin diyor. Bu töreye aykırı diyorlar. Bir de diyor ki ben şehirlerin etrafını surlarla çevireceğim diyor. E biz göçebe yaşıyoruz. Sen nasıl şehirlerin etrafını surlarla çeviriyorsun diyor. Kurultayda kızıyor. Sen de kurultaya hak veriyorsun galiba burada.
Bilemiyorum.
<laughs> Dolayısıyla ben de kurultaya hak veriyorum çünkü Türk töresine aykırı işler yapıyor Tapo Kağan.
Ortada kaldım.
E böyle olunca sen Gök Tanrı dinini bırakıp Budizme geçiyorsan ve kurultayı dinlemiyorsan e, e, göçebe hayata ters olarak şehirlerin etrafını da surlarla çevireceğim diyorsan bu Türk töresine aykırıdır. Diyor ki kurultay Tapo Kağan'a Tanrı senden kut yetkisini yani yönetme yetkisini aldı diyor ve Tapo Kağan'ı tahttan indiriyor. Demek ki nasıl meclis? Demokratik meclis mi, danışma meclisi mi? Sordum soruyu. Demokratik meclis.
Demokratik. Ha, bilecektim ama.
Aynen. Tamam bildin. Tamam bildin, kabul ettik.
Cevapladım. <laughs> Diğer sorumuz.
Evet.
İkinci Göktürk Devleti'ni kuran Kutluk Kağan'a devleti derleyip topladığı için hangi unvan verilmiştir?
Şimdi birinci Göktürk Devleti zaman içerisinde yıkılıyor ve Çin esaretine giriyor. Daha sonra isyanlar çıkıyor. İlk isyan da Kürşat İhtilali'dir. iki bin on bir L Y S sınav sorusudur. Ee, Kürşat liderliğinde Türkler isyan ediyorlar. Çin sarayını basıyorlar ama mağlup oluyorlar. Kürşat isyanı Türk tarihinin ilk bağımsızlık isyanıdır. Belki başarılı olamadı Kürşat ama bağımsızlık ateşinin ilk kıvılcımını oluşturdu. Daha sonra Türkler isyan ettiler, isyan ettiler. Ta ki geldi isyan Kutluk isyanına kadar ilerledi süreç. Kutluk Kağan adındaki kişi isyan etti Çin'e karşı ve dağınık haldeki Türk milletini derleyip topladı. İkinci Göktürk Devleti'ni yani Kutluk Devleti'ni kurdu. O yüzden Kutluk Kağan'a derleyen, toplayan anlamına gelen İlteriş unvanı verilmiştir.
Orhun kitabeleri kim tarafından yazılmıştır?
Orhun kitabeleri direkt olarak şu tarafından yazılmıştır demek bence doğru değil. Şöyle söyleyelim biz ona. Orhun kitabelerini yazan kişi Yollu Tigin'dir. Ama ikisini o yazmıştır. Vezir Tonyukuk kendi kitabesini kendisi kaleme almıştır. Hem de Orhun kitabeleri sürecinin ilki Vezir Tonyukuk'un kitabesidir. Hatta o yüzden Vezir Tonyukuk ilk Türk vezir olduğu gibi ilk Türk tarihçidir.
Evet, yeni sorumuz.
Hı hı.
Maniizm benimseyen Uygur Devleti hükümdarı kimdir?
Az önce değinmiştik aslında Maneizm'e. Maneizm dinini benimseyen Uygur hükümdarı Bögü Kağan'dır. Uygurların en parlak dönemi de Moyençor'dur. Soru gelmiyorsa Uygurların kurucusu da Kutluk Bilge Kül Kağan'dır.
Devam ediyormuşsun gibi geldi.
<laughs> Sor, sor.
Yeni sorumuz.
Hemen geç.
Memlükler Devleti'nin kurucu, kurucu unsurları olarak kabul edilen Türk topluluğunun adı nedir?
Memlüklerin kurucusu Kıpçaklardır. Okumasaydın, yarın okusaydın.
<laughs> Memlüklerin kurucusu Kıpçaklardır. Şimdi Kıpçak Türkleridir. Nasıl oldu bu? Deşti Kıpçak dediğimiz Karadeniz'in kuzeyinde Bo- Kıpçak Bozkırı dediğimiz bir yer var. Burada Kıpçak çocukları hastalanıyorlar ve ölüyorlar. Böyle olunca Kıpçaklar da kendi çocuklarını satıyorlar. Başka bölgelere gönderiyorlar diyelim.